Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü'nün yaptığı denetimlerde ilginç sonuçlar ortaya çıktı. Son zamanlarda yapılan ihbarlar sonrasında gerçekleştirilen kontrollerde görülen manzaralar insana bu kadar da olmaz dedirtiyor. Özellikle yoğurt firmalarını inceleyen yetkililer bazı firmaların maliyeti azaltmak amacıyla yoğurt yapılan sütün içerisindeki yağı alarak yerine margarin kullandığını tespit etti. Böylece sütün içinden alınan yağ da tereyağı yapılarak daha yüksek bir fiyatla satılıyor. Süt ürünlerinin yanı sıra vatandaşın sağlığı et ürünlerinde de hiçe sayılıyor. Yaklaşık 4500 personelin gerçekleştirdiği denetimlerde bazı firmaların da piyasaya sağlıksız et ve et ürünleri sürdüğünü de belirledi. Düşük fiyata satılan sucuk, salam, sosis ve hazır köfte gibi et ürünlerine de farklı maddeler eklenerek insan sağlığı olumsuz etkileniyor. Konuya ilişkin değerlendirmede bulunan bakanlık yetkilileri ise vatandaşa et ve süt ürünleri alırken dikkat edin, ucuz diye merdiven altı ürünlere kanmayın uyarısında bulundu.